Selamun aleyküm arkadaşlar. Şengül'ün Ev Hali YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
İçeriye giriliyor.
Biz Fatih'teyiz arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet'in türbesini göstereceğiz size inşallah. Hadi hep beraber gezelim. Çekiyor değil mi?
Evet anne, başlamış, hadi göster.
Evet arkadaşlar. Akşam ezanı okunuyor şu an. Işıklar yandı. Çok güzel. Burası da Fatih Sultan Mehmet'in türbesi arkadaşlar.
Zirvesi. Biraz önce geriliyordu arkadaşlar. Gerilme saatleri bitti.
Şu an kapalı arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet'in türbesi.
Evet, daha demin açıldı.
Akşam oldu ya.
İçeride açıldı şimdi. İçeriye girme yasağı çıktı. İçeriye giremiyoruz. Burada miyav miyav kedicikler var. Ben
Evet, bakayım buradan görebileceğim. Evet, türbe burada arkadaşlar.
bakayım.
İzleyen arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet'in Han'ın ruhuna Fatiha inşallah.
Wow.
Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Göstermeye çalışıyorum ama camdan.
Ne de güzelmiş. Anne bak. Çok güzel.
Evet, İstanbul'u fetheden komutan, ne güzel komutan.
Daha demin ayrıntılı gösterme şansımız vardı ama girmedik.
Burada yatıyor arkadaşlar.
Ayrıntılı gör.
Ah, sen benim yanıma geliyorsun ya. Beni hiç rahat bırak. Evet. Fatih Camii'nden akşam ezanı arkadaşlar. Bana iftarı hatırlattı burası. Ramazan-ı Şerif hatırlattı. Selamun aleyküm.
Anne gel.
Dur Ebrar. Selam verdim arkadaşlar. Böyle etrafında çok büyük bir türbe arkadaşlar burası.
Çok güzel değil mi? Hadi gel. Anne şu manzaraya bak.
La ilahe illallah. Evet, Ay'a bakar mısınız arkadaşlar? Görebiliyor musunuz bilmiyorum da.
Duvarlar var, taşlar var.
Gel buradan çıkalım gene.
Her yer bir.
Evet, türbenin etrafını dolaştım arkadaşlar sizler için.
Ya ablamların yanına gidelim artık. Hadi gel.
Evet, burada da eski mezarlar çok var arkadaşlar. Burası böyle mezarlık. Osmanlı'dan.
Evet, Fatih Sultan Mehmet Han'ın türbesi.
Anne hadi gel ablamların yanına.
Evet, ışıklar yanınca da bir başka güzel arkadaşlar Fatih Camii.
Anne, ben ablamların yanına gidiyorum.
Of Ebrar'ım ya.
Ablamların yanına gidiyorum.
Git tamam git. Evet, Osmanlı mezarı çok var burada arkadaşlar. Osmanlılardan.
Ablamlar nerede? Ablamlar nerede?
Ne yapacaksın ablanlar Ebrar? Kapalı kapalı. Akşam saati çünkü.
Ben de sizi arıyorum. Ablamlar buradaymış.
Bakayım şöyle cama yaklaştırayım. Görünüyor mu türbe?
Anne sanduka camın oradan çok güzel gözüküyor.
Gösterdim, göründü biliyorum da Sedef şey yasak mıydı acaba içerisini çekmek açıkken?
Anne şu an kapalı. Yani diyebileceğim şey bilemiyorum.
Evet, burası da işte arka yüzü caminin arkadaşlar. Böyle caminin yanında Fatih Sultan Mehmet'in türbesi. Bu şekil. Evet, İstanbul'u fetheden komutan burada arkadaşlar. Şöyle bir gösterebilir miyim? Evet, burada da yazıyor ama bayağı bir uzun sürer arkadaşlar okumam.
Gel göstermeme gerek yok.
Böyle. 19 yaşında tahta oturduğu yazıyor arkadaşlar şurada. Uf, Allah ya Rabbi. İnsan böyle tüylerim ürperiyor vallahi. Evet, kapatıyorum. Hepiniz kızlar kapatalım neredense de. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere tekrar.
Görüşürüz. Ya bakın.